Dur. What the fuck? Hep shell çıkıyor. Şimdi kadar bir tane güzel. Ya niye bu kadar staff attı diyor da ben görmüyorum çantamda. Bug'da kaldım şu an. Bug'da kaldım. Aleykümselam bir hoş geldin. Yine bir şey attı. Güzel. Iron Impact verdi. Trade'ini falan kapa da. Valla upgrade'den anlasaydım upgrade belki yapmaya çalışırdım da. Kadını korumanını verilen oldu. Okay. <gasps> Ay çok, bu galiba iyi bir şey değil mi? Bu iyi bir şey değil mi? Yine bundan çıktı. Bu da Berna, Berna nerede? <laughs> Raptor çıktı. Bir de bunları upgrade'den anlasaydım upgrade belki yapıyorum Pablo. Bir daha yapmayacağım bir kereliğine. Ben P K atıyorum. Blade X. Totem Spear ama bu çöptü herhalde. Her şeyi bankaya koy, kimseye verme. Yok kime ni? Elixir stuff ver. Oh my god. Yazı çekiliş var değil. Oh, çekiliş varmış. Ee, dört yüz cash çektim. Bu sefer aa, bir şey daha çıktı. Scorching Staff diye bir şey çıktı. Bu iyi bir şey. O değil de üstüm doluyor. Onur. Ee, yine staff'tan. Ah. Oasis staff yapıyorum. Normalde ben P K yayını açıyorum. Splitter çıktı. Hızlı şifalar. Raptor çıktı. Yo, Gem'e kadar, e, J R'ye kadar ha- hallederim ya. Daha var J R'ye. İnşallah. Gerçi üstümü daha boşaltmam lazım. Yine Stone Splitter çıktı. Raptorlar atılmaz ya. Raptorlara upgrade basarsın. Onları atmam. Niye hep Stone Splitter çıkıyor ki? İlginç. Allah.
Skandalı. Yine Raptor. Ama bence bunlar artı basılabilir bak. Git. Aynen. iki artı üç genelde. Spear of Murky Waters çıktı. Şu an eriyorsun, batsan iyi. Selam to hey, hoş geldin. Staff çıktı. Like this song. Abla Raptorlara beş M vereyim. Bak beş M vermek isteyen varmış. Niye? Üst uygun fiyatı. Of, hep aynı şey çıkıyor biliyor musun? Sağlam çakı olsa süperdi. Aynen, keşke. Abla basma Raptorları almaya gelin. Bak Raptorları beş M'den satın al... Bir dakika, o Raptorlar beş M mi ediyor? Hiç de o kadar etmiyordur. Bence o kadar artı basılır bence. Bir dakika, fısıltıyı kontrol edeyim. Yine Raptor. Unlucky. Peki. Battığımı hissediyorum ama bakalım. Iron Bow çıktı. Peki bunlar yok. Bus almam gerekecek. Bus yok. Öyle mi? Deneyeyim. Hiç de işe yaramıyor. Daha da öyle yapmayacağım. O da mı çöp? O çocuk niye seviniyor çöplere? Sana dediğim zaman duracaktın. Batışa gittim, çöp oldu. O yorgunuz. Night yayını sandım, bildiğimiz Titanic. <laughs> Batıyoruz o yüzden. <laughs> Berna, ben de batıyorum. Ya ilk başta ilk başlarda çok iyi gittik değil mi? Karlı çıkıyorum gibi bir şeydi ilk başlarda. Sonlara doğru biraz bir batmaya başladım sanki, evet. <laughs> Lego geliyor kokusu geldi. Aa, iyi bari şartlar yetmeyecek. J R'den sonra devam edeceğim. Ya da J R'den önce mi çekiliş yapalım? Ne diyorsun sponsor bey? <laughs> Çünkü J R'ye kadar. Aynen bitiremeyeceğim. J R'den önce o zaman çekiliş. Hüseyin burada mısın? O zaman için o ayarı çekelim. Çekilişe geçelim o zaman. Bir daha kazanmam yok mu? Vallahi sendeki o şansı. Eagle Eye diye bir şey çıktı yine.
Bu güzel bir şey değil mi? İyi. Ending all of songs are amazing. <laughs> Thank you. Açıldı droplar. Aynen Hip Hipo haklı çıktın. Ama sana bir şey sordum, cevap vermedin. Birkaç tane çıktı ya Eagle Eye. Bari takı atmıyorsa bundan atmaya devam etsin. Takı hiç atmadı. Ama J R'ye kadar yetişmeyecek, sıkıntı o. J R'den sonra da devam ederim o zaman. J R'den önce de çekilişi yaparız. Ee, o zaman çekilişe geçelim. Bir şurayı, şu sırayı da bir doldurayım da çekilişte çıkan adam gibi şeyleri. Okey. Verdim cevap, sen görmedin. Gerçekten görmedin. Yine die çıktı. Sos gelecek şimdi, seyret. <laughs> Ok. Bir de daha önce bana P M atanlar cevap veremeyeceğim. Yayından sonra cevap verecektim de kusura bakmayın. Oyundan attı beni. Bilerek yaptığım bir şey değil. Heroes gelecek. Bir şey geldi yok oğlum. O zaman ben gelsin ya, gelsin. Scorcher'dın. Lego coming. <laughs> Hadi inşallah. Hadi ya. Berna. Hadi inşallah. Durumda mıyım, kötü durumda mıyım? Zararlı mıyım? Sponsor ne zaman isterse. Titanic böyle batmadı. Anla ki. Çok mu battık gerçekten mi? Berna, şimdi seni daha iyi anladım. <laughs> Bu çok kötü bir duyguymuş. iPhone. Baya ben bak bu şartları, raptorları bassak inanıyorum ben bir artı yedi olur. İnanıyorum. Çünkü baya çıktı. Tiger bunları hep yazdın mı? Iron Bow attı. Aynen üstte geldin. Eagle Eye verdi yine. Değil mi? C V atmak için bile yan çara girdim. <laughs> Sen kaç E oldu hiç bilmiyorum gerçekten. Jagger Tiger takip ediyor. Tamam, nice, devam. Şimdi kesin yine shell falan atar.
<laughs> Berna istediği zaman benim karakterime girebilir. Her zaman. Şu değerler ne işe yarıyor? Çok merak ediyorum. Iron Bow çıktı yine. Dur ben bunları V I P şeyini atayım. Sonra ayarlarız. Öyle bir şey olsa. Sonra vereceğim key'ini. Şu an yapamıyorum çünkü fail veriyorum. Yani hepimiz aynı sunucuda olsaydık da şu tanıdıklarla hep beraber bir tek bir parti. Teşekkürler Baba Fingo, hoş geldin. Valla Berna'nın bir de sağlam varyoru da var. Aynı sunucuda olsaydık ne güzel pek. Okey. Kaç G B Karus'tunuz. Ama ben o, ben Karus Warrior'larda çok beğeniyorum Berna. Ya Betül'le beraber Human bastık. Ama ben Karus tarafını aslında daha çok seviyorum. Stop. Iron Bow. Kırdırayım ya. Kırdır bakalım. Shell'ler başladı yine. Yani kendimi oraya ait hissediyorum. Human'da kendime ait hissetmiyorum. Karus candır. Güzel. Tip olarak da çok güzeller. Kıyafet olarak da daha çok beğeniyorum. Bu Nightbot'u banlamamız yok mu? Banlayalım ya. Aslında onu kapatmak lazım. Çekilişler Human'ı hiç beğenmiyorum. Yani Warrior'lar bile Karus'ta çok daha havalı bence. Ama tutarken de daha kolay tutuluyorlar Warrior'lar. Onda da öyle bir sıkıntı var. Bilmiyorum ne durumdayım şu an. Şu an çöp atıyor. Unlucky. Belki sen geldin şimdi, belki çeken hatırlıyorum. Bilmiyorum gerçekten. Bilen oyuncular. Çok güzel oynuyorlar. Çok da tatlı insanlar ve çok güzel. <laughs> Muhabbetin güzelliğin yeter.
I felt the pain as she walked away from me. Yeah, just like a fire that scorched the land around me. Yeah. And this fading string of hopeless dreams played before our eyes. And all I saw was you.